Thapki lütfen. Ben buraya sana yardım etmeye geldim. Ama sen beni burada içeride bıraktın. Sense güneştesin.
Sen burada misafirsin. Senin rahatının bozulmaması lazım. Hı?
Ben buradayken onun rahatı nasıl bozulmasın?
Bihaan. Nereye kayboldun? Ben seni çağırmaya gelmiştim.
Ben dışarı hediye almaya gitmiştim. Artık güneş seni hiç rahatsız etmeyecek. Bu güneş gözlükleriyle rahat edeceksin. Ben bu hediyeyi bizzat sana aldım.
Bihaan, sen bunu bana değil, Thapki'ye ver. Güneşte o duruyor. Hatta bunu en başta ona almalıydın.
Alırım, alırım. Ona da bir tane alırım. Şimdi sana aldım. Thapki, beğendin mi?
Aa, çok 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 güzelmiş.
E, Thapki.
Vay canına. Kıskançlıktan deliye döndün. Ama hala belli etmiyorsun Thapki. Ama ben Bihaan Pandey'im. Vazgeçmem. Bir dakika. Ha, sana o kadar hediye almışım. Bari bir taksaydın. Hadi tak da görelim.
Tabii.
Bana ver ben takayım.
Bihaan, hadi taksana.
Hı.
Nasıl oldu?
Güzel.
Hadi.
Şimdi göreceksiniz. Bihaan'la Thapki aynı tabaktan yemek yiyecekler. Evet.
Eğer böyle olursa o zaman doğru yolda ilerliyoruz demektir.
Doğru yolmuş. Thapki'ye bunların planını söylemem gerek ama nasıl? Nasıl yapabilirim bunu? Bu ikisi bir türlü peşimden ayrılmıyor.
Şina kızım gel. Otur.
Teyze, Thapki nerede?
İşte Thapki geldi. Şimdi aynı tabaktan yemek yiyecekler mi göreceğiz. Hı?
Thapki, senin tabağın nerede? Yoksa sen Bihaan'la bugün aynı tabaktan mı yiyeceksin ha?
Ah, yenge, be- be- benim tabağım burada işte. Be- ben bu, bu, bu tabaktan yemek yiyeceğim.
O zaman bir tabak eksik demektir.
Şey aslında yenge, çocukluktan beri Şina ile Bihaan aynı tabaktan yemek yiyormuş. O zaman bugün de aynı tabaktan yiyebilirler. Değil mi Şina? Babaanne, ben sana yemeğini vereyim.
Bihaan, yesene.
Ben doydum.
Babaanne, ben doydum.
Thapki kızım, tabağında asla yemek bırakmamalısın.
Babaanne, benim karnım doydu.
Hmm. Evet Çutki. Şimdi sana nasıl bir sarı sipariş edeyim? Bugün olanların hepsi senin yüzünden oldu. Ona neler öğrettim merak ediyorum doğrusu.
Ama yenge, ben ona bir şey öğretmedim ki. Ben ona her şeyi açık açık söyledim.
Thapki'ye bakınca söylediklerinden etkilenmemiş görünüyor.
Etkilenmek ne demek? Hatta Şina ile Bihaan'ın aynı tabaktan yemek yemesine sebep oldu.
Yenge ne yapacağız?
Yenge, bana sorarsanız yeni bir plan yapmamız gerekiyor. Muhteşem bir fikir bulmalıyız.
Buldum.
Ne buldun?
Fikir. Eğer bir hastalığı tek bir ilaçla tedavi edemiyorsak, o zaman dozajı artırmamız gerek değil mi? Bakalım Thapki etkilenmeden durabilecek mi? Hmm.
Ama anne, ne yapacağız ki? Gel kızım. Koy şöyle.
Buyurun.
Peder Bey söylesenize uğurlu bir vakit var mı?
Evet hanımefendi. Çok uğurlu, güzel bir vakit var.
Babaanne, ne- neyin uğurlu vakti bu? Evde bir, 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 bir dua töreni mi olacak yoksa?
Evet. Dua töreni de yapacağız ama bu uğurlu vakit başka bir şey için.
Ne için peki?
Anne.
Sen onu boş ver. Önce şunu söyle. Bu sarıyı nasıl buldun?
Babaanne, bu çok güzelmiş.
İşte bu. Uğurlu vakitte gelin bu sarıyı giyecek.
G- g- gelin mi? G- gelin mi? Hangi gelin?
Şina, kim olacak?
Thapki, biz bir karar verdik. Bihan'la Şina'yı nişanlayacağız. Kızım bu sarı ve uğurlu vakit. İkisi de nişan için.
A- anne, babaanne, Şina ile Bihaan neden bu kadar erken nişanlanıyor?
Niye? Neden olmasın? Bir sakıncası mı var?
Evet.
Nasıl yani?
Hayır. Şey, be- benim demek istediğim, biz Bihan'a daha bu konuda hiçbir şey söylemedik ki.
Ah, <laughs> bunu mu söyleyecektin? Onunla konuşuruz değil mi anne? Sen Bihan'ı merak etme, onunla konuşuruz.
Ama ondan önce birkaç hazırlık yapmamız gerek bizim.
Kesinlikle. Kuyumcuyu çağırdık, yarın gelecek. Sonuçta nişan için yüzüğe ihtiyacımız var. Söylesene, öyle değil mi? Aa, Peder Bey, seçtiğiniz uğurlu vakit kesinlikle uygundur. Nişanı o gün yapalım. Hadi anne, Sari'yi Şina'ya da gösterelim.
Evet tamam hadi. Gelin Peder Bey, siz de gelin.
Ah evet. Hadi.
Nişan mı? Nişan mı? Hazırlıklar yapıldığına göre gerçekten nişan yapılacak. Ama bu kadar çabuk nasıl olabilir? Şina bizim eve geleli daha iki gün oldu. Hem hem Bihan'ın bu, bu, bu işten daha haberi yok. Hayır, bu bu, bu hiç doğru bir, bir, bir şey değil. Şöyle yapayım, ben gidip Bihan'la konuşayım. Şina'nın bu eve neden geldiğini söyleyeyim. Hem a, a, annem Bihan ve Şina'nın sorumluluğunu bana verdi. Ben, ben hemen gidip ona söyleyeceğim. Evet, doğru. Şey, ben... Bihan dur. Bir, bir yere mi gidiyorsun?
Thapki yengemin inci kolyesi kırılmış. Onu tamir ettireceğim. Neden?
Şey, ben sana bir şey söyleyecektim.
Şina ile benim aynı tabaktan yemek yememi sağladın. Söyleyeceğim bir şey kaldı mı?
Bihaan dur. Bihaan, bak. Şimdi söyleyeceklerim... Şimdi sana söyleyeceklerim senin için çok önemli.
Thapki, bilmem gereken şeyi sen hala söylemedin. Bunun dışındaki her şey benim için önemsiz.
Hayır, dur Bihaan. B- beni dinlemeden buradan gitmeyeceksin.
Thapki, kolumu bırak.
Lütfen Bihaan.
Thapki, bırak kolumu. Eğer öfkelenirsem...
Sorun değil. N- ne yapmak istiyorsan yap A- ama önce beni bir dinle.
Thapki, dinlemek istemiyorum.
Lütfen dinle.
Thapki, kolumu bırak.
Beni bir kere dinler misin?
Bırak beni.
Bir, bir dakika.
Bırak.
Bihaan lütfen bir dur ve beni dinle.
Thapki bırak. Thapki. Thapki. Kırıldı. Kolye dağıldı. Şimdi mutlu musun?
B- b- ben hemen toplarım.
Hey, siz ikiniz ne kadar muhteşem dans ediyorsunuz ama ortada <laughs> ortada müzik yok ki. Aa, aman tanrım! Ben sana bunu tamir etmen için verdim. Ama sen kolyeyi mahvetmişsin. Hiç olmadı, bu hiç olmadı.
Yenge bu... Bu, bu kolyeyi kırdı.
Thapki.
Ben mi kırdım? Yenge kutuyu yere Bihaan düşürdü.
E, e, sorun değil, tamam. E, şimdi hadi hepsini çabucak toplayalım, ha? E, hadi ben size yardım edeyim. Bihaan al şunu. Şimdi e, lütfen bir an önce bunu tamire götür. Olur mu Bihaan, lütfen hadi ha?
Bihaan, beni anlamıyorsun. Sen nişanlanacaksın Bihaan. Ne yapacağım ben? Sana bunu nasıl söyleyeceğim?
Hmm, ye Rampiyer'i.
Sen beni dinlemiyorsun. Sanırım bir daha da dinlemeyeceksin. Ben de bu yüzden her şeyi bu, bu, bu mektuba yazdım. Şimdi bu mektubu okumak zorundasın. Bihaan! Bihaan bu... Bihaan! N- ne yaptın sen?
Ne yapmışım? Sen bana elimi silmem için kağıt verdin, ben de sildim. Ne bağırıyorsun?
Elini silmen için değildi o. O, o, o bir mektuptu.
Ne olmuş yani? Aşk mektubu verecek halin yok değil mi?
Yine aynı mesele. Evet o, o a, a, aşk aşk mektubu değildi. Ama Bihaan, ben sana önemli bir şey yazmıştım. Ama sen...
Madem o kadar önemliydi, o zaman neden mektup yazıyorsun? Açık açık yüzüme söylesene.
Söyleyecektim. Ama sen beni dinlemedin ki. Ne yapsaydım?
Şimdi söyle hadi ve bu meseleye bir son ver.
Şey Bihaan...
Sen ve Ş- Ş- Şina...
Ben ve Şina?
Baksana Bihaan, sen burada mıydın? Ben de evin her tarafında seni arıyordum.
Neden?
Bihaan, sana bir iş vereceğiz acil. Hı?
Bu ne?
Bu eve lazım olan şeylerin listesi.
Ne diyebilirim ki Bihaan? Bu ayki erzakların hemen şimdi alınması gerekiyor. Şina ile teyze geldi ya, o yüzden.
Hey e, Bihaan, ne bakıyorsun öyle? E, çabuk çık. Akşam da erken gelme ha?
Ne?
Ah, Batki'nin demek istediği şu Bihaan'ı, bu kadar çok şeyi satın alıp gelmen uzun sürer.
Tamam, hemen alıyorum.
Tamam.
Tamam.
Evet. Sen önemli bir şey söylüyordun değil mi? Şina ve ben.
Thapki, sen Şina ve Bihaan'la ilgili ne söyleyecektin ona? Söyle söyle.
Evet söyle.
O, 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 o kadar önemli bir şey değildi Bihaan.
Yani bana yine nutuk çekecektin, öyle mi Thapki? Harika.
Hmm. Bu iki ahmak Bihaan'ı dışarı göndererek görevlerini tamamladılar. Şimdi ben de kendi işimi yapacağım.
Şükürler olsun. Bihaan hemen gitti. İşte kuyumcu gelecekti. O da gelmek üzeredir. Aa, Thapki, hadi gidelim.
Thapki, çabuk gelsene.
Evet.
Yüzük seçeceğiz ya ha? Hadi.
Tamam yenge, siz, siz, siz gidin, ben geliyorum.
Çabuk gel hadi ha.
Tamam, hadi.
Bihaan, sana hiçbir şey söyleyemedim. Ne yapacağım şimdi? Evet. Annemle ba- babaanneme seni kandırmamalarını söyleyeyim. Nişandan önce sana gerçeği söylesinler. O zaman sorun olmaz.